Better with a view, why you always in the mood? Fuck around like it's brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben UmuTroll. Bugün Urf'ta çok oynanan Hecarim Yuumi ikilisini deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Biraz aksiyonlu başlasın istiyorum. O yüzden önde gördüğüm ilk insana koşacağım. Mesela Z. Dur dur dur. Gayet gayet iyi. İlk kanımızı aldık. Sakin sakin sakin. Ha, geldim şu an. Oradayım. Bakayım. Beni kesiyorsunuz şu an falan orada. Aa, öldüm. Hop. Hop. Eyvallah kardeşim. Evet, güzel hareket. Gayet tamam, güzel güzel güzel. Hiç sıkıntı yok. Hızlı bir başlangıç oldu bu arada. Ay. Sıkıntı yok, ben bunları yine de keseceğim. Güle güle sana, güle güle. Öldüm mü? Evet, ölmüşüm. Bana güle güleymiş. Öldük mü? Evet, öldük. Yuumi de öldü. Evet, güzel hızlı bir başlangıç oldu. Bu <laughs> başlangıçtan utanmıyorum. Aslında büyük sıkıntı oldu ha. Ya hayırdır, kime sıkıntı, neye sıkıntı ya?
Güle güle. Tamam. Çekti mi beni? Yuumi'ye vuruyormuş kule, Yuumi'ye vuruyormuş. Yani bana vurmamasından anlamalıydım. Bana vurmuyorsa zaten Yuumi'ye vuruyordur. Evet, güzel mantık. Zeka patlaması. Kardeşim kata. Evet, bunlar güçlenmiş bu arada. FF. Tamam, biraz dolaşalım, biz dolaşalım. O neydi öyle? Ne oluyor öyle? Sırf bana kill vermemek için yakıştı mı sana be kardeşim? Oo, iki tane kill var. İkinciyi ben alamadım ama öyle bir sıkıntı oldu. Tamam, biz böyle gezelim o zaman. Oradan oraya, şuradan şuraya. Ejder alalım mesela. Ufu! Ben kaçar. Ben nasıl öldüm ya? Yuumi ölünce tutuşturu bana mı geçti? Nasıl öldüm ya? Uf, kaçırıyorduk ha keratayı. Devam ki. Bu bizi kesecek mi lan? Ha, kesiyor musun bize? <clears throat> Aa, beleş ejder. Pardon, red.
Of, ne vurduk be. Oy. Devam devam. Tokatlayacağız. Az kaldı. Hızlanıyoruz yavaştan. Gel bana. Şimdi ne yapacağız? E'ye, 2'ye, D'ye, 1'e. E, 2, D, 1. Onunu avradını satayım. Yuumi nerede lan? Lan Yuumi'yi kesecektim, adam bir anda kayboldu. Onunu avradını satayım. Nereye kaçtı? Neredesin Zed? Burada mısın? 1000 gold verdi adam. Abi bu çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Bundan sonra main'im Hecarim. 1, 2, D. Aha burada. Vuramadım ya. Hayır ya. Üf. Ben kaçar abi. Kaç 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 kaç. Üf ama ne koşuyoruz be. Ha? Ezin ultisine adam geliyor sandım ha. Adam zannettim onu. Zed'le aynı hızda geliyordu. Ben de adam falan herhalde dedim. O yüzden dodge'lama gereği duymadım. Aynen, bu nasıl bir bahane ya. <laughs> Kafama adam otursa daha mı iyi? Zed Zhonya mı almış? Yok, kronometre almış sadece. Lan yanlış. <laughs> Biraz trolledik, evet doğru.
Adama tıklayamıyorum. O kadar hızlı koşuyor ki. Tıklanmıyor. Ezreal'ı nerede yakalayabilirim diye düşünüyorum kendi kendime. Olmadı be. Peki bu nasıl? Bu nasıl? Penta. <laughs> Pentamı çaldığı için Fiora Honor. <clears throat> Evet arkadaşlar, ben oynarken çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Tek isteğim bu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Ve bu arada izlerken eğlendiğiniz şampiyonlar varsa, benden istediğiniz farklı şampiyonlar varsa bunları yorumlarda belirtin. Ben de sizler için oynamaya çalışırım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. O Fiora'yı da zaten bulacağım. Sıkıntı yok, adresini biliyorum. Penta çalmak neymiş? Eyvallah, sıkıntı yok, halledilir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Öptüm.
Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool.